Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, hayatta her şey başarılabilir. Yani siz belki matematiğin başarılamayacağını düşünüyorsunuz ama matematik de başarılabilir. Ben nasıl başarmışsam siz de öyle başarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, benim öğrenciliğimdeki en önemli felsefelerimden biri az ezber, bol soru çözme tekniğiydi. Yani az ezber yapardım veya ezberlerimi, formüllerimi kolay yöntemlerle bulurdum. Şimdi demişiz ki hayatta en büyük buluşları her şeyi kolay yoldan yapmayı sevenler bulmuştur. Bu böyledir. Mesela e, hayattaki zorlukları yapmayı sevmeyen kişiler ne yapmışlardır? Buluş bulmuşlardır. Şimdi biz de böyle yapacağız ve kendimize kolay teknikler bulacağız. Bu kanalda bunları göreceksiniz. Matematikteki her şeyin aslında çok kolay çözümleri ve çok kolay yöntemleri var. Şimdi demişim ki ben her zaman matematiğe bayıldım ama hiçbir zaman formül ezberlemeyi sevmedim. Eminim siz de aynı şeyleri söylüyorsunuz. Bundan dolayı her formülün mantığını veya nasıl çıkartıldığını öğrendim. Ha, bana konu anlatıldığında hemen onun formülünün nasıl çıkartıldığını, nasıl daha kolay yapılabileceğini düşündüm hep. Ve hep her kurala bir kod buldum. Çoğu kurala bir kod buldum. Kolay yöntem. Mesela rasyonel sayıları ne demişim? Rahat sayılar. İrrasyonel sayıları da irrezil sayılar demişim. Çünkü irrasyonel sayılar kök dışına çıkmazlar. Kök dışına çıkmadıkları için de ne olur? Biz onları kolay kolay bulamayız. Kolay kolay bulamadığımız için onlara ben irrezil sayılar demişim. Şimdi mesela artı sayılar polismiş, polis. Eksi sayılar hırsızmış. Bakın gayet kolay teknikler. Böyle şeyler yapacağız ve bu şekilde aklınıza kalacak. Mesela şunu belki bilirsiniz. Uzunluk ölçüleri birimleri. Mesela kilometre kamile, he- hektometre halam, dekametre damda, Mehmet, metre Mehmet, desimetre dayım, santimetre camda, milimetre merhaba merhaba. Bu şekilde bir de bunun şeklini çizmişiz. Bak Mehmet dayım camda, Kamile halam evin damında. Yani bu şekilde kolayca bunları aklımıza tutacak teknikler ve yöntemler kullanacağız. Mesela diyor demişim ki e baktım öğrencilerim de formüllerin içerisinde boğuluyor. Siz de formüllerin içerisinde boğuluyorsunuz ve matematikten soğuyorsunuz. Bunu gördüğüm zaman ne yaptım arkadaşlar? Daha kolay teknikler buldum. Mesela bu bir mutlak değer makinesi, çamaşır makinesi gibi. Mutlak değeri temiz de gelseniz, kirli de gelseniz sonuçta hep temiz çıkıyorsunuz. Mutlak değerin özelliğidir bu. Sonuçta hep içine artı da eksi de olsa dışarıya hep artı çıkacak. Mesela bu başka bir tekniğimiz, pire tekniği. Bunu hepiniz çoğunuz duymuşsunuzdur. Çevre iki pire, alan pire kare. Pirenin karesi. iki tane pire. Bu kadar basit. Pirenin üzerine iki yazarsın, pire kare olur ve aklında kalır. Pire küçük zıplayan bir hayvandır. Sistemimiz bu arkadaşlar. Gayet basit, gayet akılda kalıcı günlük hayattan şeyler. Mesela sekizinci sınıfta bilimsel gösterimde bir konu vardır. Bunu herkes nefret eder bilimsel gösterimden. Nefret ederler, böyle mahvolurlar.
Ama e, biz ona kolay bir teknik bulmuşuz. Mesela demişim ki virgül sağa giderse onun üssü azalır, virgül sola giderse onun üssü artar diye bir teknik bulmuşum. Ve buna bilimsel adam demişim. Evet arkadaşlar, düsturumuz şu: formülsüz yaşamı severiz, matematiği severiz. Formülsüz kolay bir şekilde, kolay tekniklerle, akılda kalıcı kodlarla matematiği öğreneceğiz. Kanalıma abone olacaksınız. Ben yeni videolar çekeceğim ve bu şekilde siz matematiği öğreneceksiniz. Ben de yeni videolarla sizin matematiği öğrenmenize yardımcı olacağım. Kendinize gayet iyi bakın.